Kar yağışı gece saatlerinde başladı. Her yer beyaz örtüyle kaplandı. Meteoroloji günler öncesinden bazı iller için kar uyarısı yapmıştı. O illerden Kütahya'da da kar yağışı etkisini gösterdi. Kent merkezinde kar kalınlığı yaklaşık yirmi, yüksek kesimlerde ise yer yer elli santimetreye ulaştı. Kar yağışı en çok da çocukları sevindirdi. Esnaflar iş yerlerinin önünde biriken karı temizlerken bazı vatandaşlar da karın tadını kar topu oynayarak çıkardı.
Kütahya kar yağışıyla birlikte yeniden beyaza büründü. Gece saatlerinde başlayan kar yağışı aralıklarla etkisini sürdürmeye devam ediyor. Tabii karın başladığı andan itibaren Kütahya Belediyesi ekipleri de kar küreme ve tuzlama çalışmalarını yürütüyor. Cadde ve şehirler arası yollar temizlendi ve şu anda yollarda açık duruma getirildi. Araçlar da rahatlıkla caddelerde ilerleyebiliyor.
Öte yandan Karayolları ve Kütahya Belediyesi ekipleri gece saatlerinden itibaren il merkezini Eskişehir ve Afyonkarahisar'a bağlayan karayollarında ve kent merkezinde buzlanmaya karşı çalışma başlattı. Tuzlama ve kar küreme çalışmaları yürütülürken ara sokaklarda da temizleme çalışmaları devam etti. Önümüzdeki günlerde karla karışık yağmurun etkili olacağı Kütahya'da hava sıcaklığının da en düşük eksi sekiz, en yüksekte on dört derece olacağı öngörülüyor.